Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Bir kutsi hadis-i şerif okuyalım. An Abdullah ibn Amr'in Amr ibn As. Abdullah ibn Amr ibn As radıyallahu anhuma, Allah-u Teala kendisinden ve babasından razı olsun. Kale şöyle dedi. Kale Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. İnne Allah muhakkak ki Allah-u Teala Hazretleri seyuhallisu recülen min ümmeti, ümmetimden bir kişiyi elbette kurtaracaktır. Ala ruusil halaik yevmel kıyamet. Kıyamet gününde mahlukatın önünde herkesin huzurunda bir kulunu kurtaracaktır. Neticede. Fenşuru lehu tis'aten ve tis'ine sicillen. O kişi için doksan dokuz tane defter, amellerin yazıldığı defterler açılacak, getirilecek. Küllü sicci, siccilin mislü meddil basar. Her defter de gözün görebildiği kadar uzak mesafede büyük bir şey yani. Yani hep günah dolmuş. Sümme yekulu, sonra Mevla buyurur o kişiye. Enunkiru min haza şeyen. Şu defterlerden bir şeyi inkar ediyor musun? Bunlar benim değildir diyor musun? E zalemeke ketebeteyil hafizun. Amellerini yazan iki meleğim, o kiramen katibin melekleri sana zulmettiğini iddia ediyor musun? Öyle bir derdin var mı? Öyle bir sıkıntın var mı? Fekulu, o kişi der la ya Rabbi, hayır ya Rabbi. Ne dersin, ne yazmışlarsa doğrudur. Fekulu Mevla Teala buyurdu. Efeleke özrün, peki senin bir özrün var mı? Bu kadar günah işledin, bir özür gösterecek misin? Fekulu okul der la ya Rabbi, hayır ya Rabbi. Hiçbir özrüm yok. Ne yaptıysam yapmışım diyerek suçu üzerine alacak. Boyun bükecek. Fekulu Mevla bela. Hayır. Dediğin gibi değil. İnne leke haseneten. Senin bir iyiliğin var. Hepten de sıfır değilsin yani ey kulum. Fennehu zira la zulme aleykel yevm. Bugün sana zulm olunmayacak. Hakkın verilecek. Fetuhracu bitakatun. Onun için bir sayfa, bir kağıt çıkarılır. Fiha, o kağıtta yazıyor. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Kelime-i şehadet yazıyor. Ben Allah'tan başka ilah olmadığına şahitlik ederim ve Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'in Allah'ın kulu ve Resulü olduğuna şahitlik ederim. Bak tamamı. Yarısı değil ha. Diyalogçular. Yanlıştasınız. Bırakın bu saçmalığı. Kelime-i tevhidin, şehadetin tamamı söylenecek ve kabul edilecek olduğu gibi.
Bunu yazmış o deftere. Demek ki o kağıda, o sayfada bu şehadet kelimesini söylemiş, onu yazmışlar melekler. Feyekulun Mevla emreder o kuluna. Uhdur vezneke. Amellerinin tartılmasına, şu sayfanın tartılmasına hazır ol bakalım. Feyekulu okul der ki ya Rabbi ma hazil bitakatu. Şu sayfa ne olacak ki? Ne kıymeti var ki? Ma hazi sicillat. Şu dağlar gibi defterler. doksan dokuz tane büyük büyük kitap. İçinde olduğu gibi suçlarım yazılmış. Bunun karşısında bir sayfanın ne kıymeti var? Fekale Mevla buyurdu. İnneke la tuzlemu. Sen zulmolunmayacaksın. Gel bakalım dedi. Kale Efendimiz buyurdu. Fetuda'u sicillatu fi kefetin. O doksan dokuz tane günah defteri bir kefeye konuyor. Terazinin kefesine konuyor. Vel bitakatu, o kelime-i şehadet yazan sayfada fi kefetin diğer kefeye konuyor, tartılıyor. Fetaşetis sicillat, sayfalar, o defterler, o günah kitapları çok az kalıyor. Basit oluyor. Ve sekuletil bitakatu, o kelime-i şehadetin yazdığı sayfa ise ağır geliyor. Hepsini bastırıyor. Ya neden böyle? Fela yeskulu ma ismillahi ahadun. Allah'ın ismiyle beraber hiçbir şey ağır gelmez. Allah'ın ismi karşısında hiçbir şeyin değeri yok. İşte sen Allah'ın ismi şerifini ve onun rızasını, onun gön, yani kabulünü al, tasdiğini al. Her şey seninle beraberdir. Karşısındaki günahlar onun yanında ağır gelmez. Yeter ki samimiyetle kelime-i tevhidi, kelime-i şehadeti söyleyelim. Tasdiğimizi de muhafaza edelim. O imanımızı muhafaza edelim. Günahlar, isyanlar, masiyetlerden dolayı ümitsiz olmayalım. Günah işlemeyelim bile bile. İstiğfar edelim, vazgeçelim. Fakat bilelim ki günah, günahlarımız kelime-i tevhidin karşısında ne olmaz? Ağır gelemez. Ancak günahların cezası kadar ceza vardır. İsterse Allah-u Teala affedebilir, şefaat de vardır. Ama burada çok büyük bir müjde vardır. Kelime-i şehadetin, kelime-i tevhidin karşısında hiçbir şeyin kıymeti yoktur. Cenab-ı Hak o kelime-i tevhidi sürekli şekilde söyleyerek, onunla haşr neşir olarak huzuruna bizleri kabul eylesin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.